Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz farklı bakış açısıyla cinsellik bölüm 3. İnsanlığın en çok ilgilendiği iki konuyu birleştirip sizler için internet haberlerini derleyip ilgi çekici video hazırladım. Parasızlık cinsel iştahı azaltıyor. Milliyet. Parasızlık seks düşmanı. Hürriyet. Aile terapistlerine en çok sorulan soru şudur. Evliliğin yıkılmasını neye bağlıyorsunuz? Ekonomik sıkıntılara mı? Konuşamamaya mı? Parasızlığa mı? Kıskançlığa mı? Profesör Nevzat Tarhan. Japonlar eş ve aşktan umudu kesiyor. Sonucu parasızlığa bağlanıyor. BBC. Hayat pahalılığının artması aldatma oranlarını yükseltiyor mu? Mashable Türkiye. İnsanın cinsel hayatının olabilmesi için meşru yolla evlenmesi ya da gayrimeşru yolla ihtiyacını karşılaması gerekir. Her iki yol içinde belli bir seviyede ekonomik gücünün olması gerekmektedir. Farklı sebeplerle parasız kalan evli erkeğin çok yüksek ihtimalle yuvası dağılacağı için cinsel yaşamı da bitecektir. Gayrimeşru yolla ihtiyaç gidermek de ortamla ve parayla olacağından parasız olan birinin ihtiyacını gidermesi de oldukça zor olacaktır. Olayı ruh ve beden sağlığı açısından incelediğinizde şahısta sağlık sorunları da zamanla oluşacaktır. Tedavisi de yine parayla gerçekleşeceği için parası olmayan şahsın sağlıksız olarak yaşamına devam etmek mecburiyetinde kalacaktır. Toplumsal açıdan baktığımızda evlenmemiş ya da dul kalmış bireyler manevi huzurdan mahrum, mutsuz vaziyette, mutlu evliliklerini sürdüren kişilere bakarak eksiklik içinde kalmış bireyler olacaktır. İnsanoğlunun temel ihtiyaçlarını karşılayacak durumda olamaması ülke yönetimlerinin uyguladığı kararlardan ileri gelmektedir. Bir tarafta nikahında kilolarca altın takılan lüks nikah merasimleri, bir taraftan 1 milyon TL'ye varan evlilik maliyetini karşılayacak gücü olmayan karın tokluğuna çalışan bireyler. Bir tarafta 3-4 defa evlenenler, diğer tarafta ağır ekonomik şartlar sebebiyle cinsellikten soğumuş, birbirlerinden kaçan, sadece hayatta kalmaya çalışan canlı varlıklar topluluğu. Sistem değişmediği müddetçe anlattığımız sorun devam edecektir. Mevcut sistem içinde güvendiğimiz bir akademisyen, yönetici, imam, öğretmen, doktor gibi saygınlığı olan birinin başkanlığında Dayanışma Yardımlaşma Derneği kurup toplumun huzuru için ekonomik sıkıntı yaşayanlara evlenme yardımı yapılabilir. İnanıyorum ki bu yardımı yapanlar aldıkları hayır duasıyla kazadan beladan korunmuş olup ülkesine ve insanlığa katkı yapmış olacaklar. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.